Günaydın. Bildiğiniz üzere, bu arada çok fazla ses var. Şurada konuşayım. Bildiğiniz üzere şu anda Manali'deyiz. Daha öncesinde burada kaldığımızda gösterdiğim Vivid, Hotel Vivid'deyiz yine. Burası aynı zamanda bizim arkadaşımızın yeri. <laughs> Yani biraz burada tanışıp arkadaş olduğumuz arkadaşın yeri. Okay. Done. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Benim menemen videomdan sonra Hindistan'da tanıştığımız arkadaşlar ki yapıyorsun oralarda, bize niye yapmıyorsun? Dedim ki baş üstüne, tabii ki de, ne demek. O yüzden burası bizim yerin bahçesi. <laughs> O yüzden şimdi yine ben menemen yapmaya gidiyorum. Yaklaşık 1,5 aydır oğlan çocuğu gibi gezdiğim için <laughs> motor kıyafetleriyle beraber dedim ki o kadar yanımda gezdiriyorum. Bir tane en azından takmış olayım diye küpe taktım. Nasıl olmuş? <laughs> Neyse. Şimdi normalde bizim arkadaşlarımız Pankaj ve eşi, bu arkadaşların bir tane kafesi vardı. Zaten Pierre onlarla o kafe aracılığıyla tanışmış. Momo yiyeceği var ya, Momo kafeleri var. Ben normal şartlar altında yalan yok yani, ben Momo'yu çok fazla sevmiyorum. Ama onların yaptığı momo hakikaten efsane oluyor ve bize bir Nutellalı momo yaptılar. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Allah. Hey. <laughs> Aa. Oh my god. Hello, Jile.
ले Picture सा चार्ज हो।
Is it rabbit? Rabbit.
हाँ, चार्ज है पिक्चर लेने का।
Picture.
हाँ, चार्ज लगता है ना 30 rupees.
<laughs> Ha?
हाँ हुआ भाई, ऐसे कहाँ मिलेगा।
Okay. <laughs> Abi bildiğin kedi gibi.
हाँ, टेंट है ना फ्री है।
Neyse. Şey yoksa, para yoksa foto yok dedi. Neyse. Şimdi ben onlara menemen yapacağım. Bakalım, muhtemelen onlardan da Nutellalı momo isteyeceğim. Şimdi onların evi buraya 600 metre kadar falan bir uzaklıkta. Gitmeden önce bir alışveriş yapacağız menemen yapmak için. İşte şöyle sokakları, aynı zamanda bir Manali turu atmış gibi olacağız. Şurada bildiğim bir yer vardı. Geçerken görüyordum. Buradan alıp direkt devam edebilirim. Buradaki bamyalar genel olarak böyle çok büyük. Bizde normalde benim annem hep böyle bamya alırken küçük bamyaları tercih eder. Böyle tek tek ağza gelsin diye yumuşak yumuşak. Burada hep bamyaları çok büyük gördüm. Bu da sümüklü benim şey videosunu hatırlıyor musunuz? Delhi'de sürüşe başlarken kamerama kusan ineği hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. Ay.
<laughs> Şimdi bizim bu kaldığımız yer Old Manali olarak geçiyor. Eski Manali. Burası yukarı Manali. Burası yani daha tabiri caizse tarihi olan kısmı. Buradan aşağıya doğru indiğinde şu yol böyle yukarı eskiye doğru gidiyor. Burası da eski yani şu aşağıya doğru vurup gittiğinde orası yeni Manali oluyor. Orası birazcık daha curcunalı, daha kalabalık. Şimdi birazdan yolda giderken fark edersin Manali İsrailliler için konak yeri gibi. Aşırı derecede fazla İsrailli var. Onun da nedenini giderken anlatayım. Her şeyi burada anlatmayayım. Dur sıra bekliyorum, bekle.
ठीक है ना?
Morning.
No more.
And is this one and this one is the same?
Yeah, same, same.
Can I take from outside?
Yeah. वो नहीं, वो नहीं।
Huh? Ah, a little bit. <laughs> Let me take it.
चल ले आ, ले आ।
Onion?
Onion कितना? How much?
Here.
नहीं है ना? I have pass no 10 rupees. One केला ले लीजिए।
Yeah.
Thank you so much. Bye.
Okay, thank you.
Bye bye. Have a nice day.
Yeah.
Evet, şimdi malzemeleri aldık. Bu arada şuraya 20 rupi borcum vardı. Onu vermem lazım. Hello.
Hello.
Good morning. How are you?
Good, and you?
Thank you so much.
Yeah.
Yeah.
फिर भी सुबह।
It's a good day.
Yeah, it's a sunny day.
Yes.
Now it's rain finish.
Okay. Okay. Thank you so much.
Thank you. Have a nice day.
Have a nice day. Bye bye.
Bye bye.
Bu arada ben aşağıya doğru gideceğiz zannediyordum fakat aslında yukarıya doğru gidecekmişiz. Yanlış bakmışım haritadaki yere. Onların kafesi aşağı taraftaydı. Evlerine gidiyoruz şu anda. Evleri yukarı taraftaymış. Burayı ben de görmemiştim daha öncesinde. Ben de sizinle beraber göreceğim şimdi ama çok hoş yerler var ya. Bak böyle sıralı guest house, otel, hostel vesaire falan var. Buraya doğru birazcık daha sadeleşiyor. Daha curcunası bitiyor gibi aşağısı. Buradaki kafelerin ya da işte hostellerin falan sevdiğim olay şu işte. Rengarenk yapıyorlar, boyuyorlar, seviyorlar yani böyle uğraşmayı falan. O çok hoşuma gidiyor. Ana yoldan sanırım kestirme bir yol buldum. Kestirmeden gideceğim şimdi. Dile. Oh, tam evlerin arasına köyün içine giriyoruz şu anda.
<laughs> Burası tam olarak bana Annapurna'daki bir geçiş yerini hatırlattı. Şuna benzer. Böyle şöyle ve yan yana aşırı benziyor geçtiğim bir yere. Oo. Şu an var ya, etler alınır da böyle taze taze pişirilir ya, öyle bir koku geldi burnuma. Evet, az kaldı sanırım gideceğim yere. Cile. Abi ben buranın bu tarafın böyle olduğunu bilmiyordum ha. Aşağısı daha turistik ama buralar tam köy evi yani. Ay. <laughs> Cile.
Jule, not Jule, this is Jule is a Leh.
Cile? Cile in Le.
Yeah.
What should I say here?
Here Ram Ram.
Ram Ram.
Yeah.
Ah, I didn't hear it before.
Leh is Jule. Leh and Spiti.
Yes. Speed, yes. Ram Ram.
Yeah.
Acha.
Manali is Ram Ram.
<laughs> Ram Ram. <laughs> Thank you. <laughs> Yeni bir şey öğrenmiş oldum. Ram Ram. Uuu, çok hoş. Şuraya bak. Ay bir şey diyeceğim. Elmalara bak. Şunlara bakar mısın? Nasıl kırmızı kırmızı. Burası bildiğin hep elma ağacı. Şuralar falan hep elma ağacı. Ay kolumu kaldıramıyorum. Wow. Wow. Ya buranın şeyini ben çok ayrıca sevdim. Karşıya bakıyorsun, tamam mı? Bak karşıya baktığında aslında çok yakın bir yer ama çok yüksek bir yer. Yani zaten şu anda bulutlar inmiş durumda, görünmüyor. Ve burası aşırı nemli. Leh aşırı derecede kuruydu. Şu an burası aşırı derecede nemli. Burnum bayram ediyor ama <laughs> vücudum aşırı derecede nemli, yani yapış yapış gibi oluyorsun bir yerden sonra. Oo, karpuz mu? Karpuz mu? Adamın elinde karpuz var. Çok hoş ya. Doğadan ben koparıp yiyeceksin. Sabah kahvaltını bahçedeki hasattan yapacaksın. Ay şöyle bir manzaraya karşı olan bir ev düşün ya. Bunların evi de sanırım güzel bir manzarası var. Baksana burada elmalar meşhur sanırım. Çok fazla elma bahçesi var. Bayağı yürüdük yalnız ha. Ya da çok uzun zamandır yürümüyorum. Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Buralar böyle hala daha doğallığını koruyan insanların bu şekilde eşya taşıdığı, bana yine Annapurna'yı hatırlattı. Aşağı yukarı benzer yerler. Ops, oha kurt gibi lan.
Hello.
Hello. Ah, hey. Ah, I'm almost there. Anam, bismillahirrahmanirrahim.
No, sir, no.
Ay.
Chalo.
Ah.
Come, come, you won't see it's Arizona.
<laughs> Okay. Is camera is okay?
Yeah?
Is camera okay? Ay.
Camera isn't?
Is okay?
Yeah, come.
Okay. Can I?
Shoo.
<laughs>
Yeah, come.
They won't say anything.
Hello. Oh, one more. Hi. Why is it excited or?
Yeah, he's happy to see you.
Very. Oh, hi.
He's very excited. Yeah.
<laughs> Okay. <laughs> Let him. Okay.
You've met him before, no?
No. Şimdi biz geldik, bir uzunca bir muhabbet ettik. Bu sırada Pierre de geldi. Şimdi artık menemeni hazırlamaya başlıyoruz. Tarif isteyenler için biz mesela burada 4 kişiyiz. 4 kişi için 3 tane soğan, küçük soğan. 2 tane böyle normal sivri biber olmadığı için bu şekilde biberlerden. Ve kişi başı da 2 tane olacak şekilde domates aldım. Bir artı bir. Aynı zamanda bir de patates kızartması yapacağım menemenle birlikte. Şimdi önce soğanları doğruyoruz. Sonra biberleri doğrayacağız. Sonra domatesleri doğrayacağız. We talk just for everything, but then I realized that I was not recording then. You put the water first.
Yeah, water and tea leaves.
Uh-huh.
You boil it for 2 minutes and then you pour milk.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
And if you have ginger, you can put ginger in it. It's good for your throat.
Uh-huh. Yeah, and yeah, milk you put.
And milk, yeah.
Yes, uh-huh. And then it's boiling.
So this is the normal milk tea that we make in India.
Yeah. It's boiling and then you're taking it from.
Yeah.
Yeah, it's I think I will buy some this tea and when I will go back to Turkey.
Tea leaves. But you have such good tea leaves in Turkey. I brought some of it from there. Black tea.
Black tea, yeah. But this is not a black tea, I think.
Yeah, black tea. Yeah, this is not black tea.
Yeah.
It's like normal tea leaves
Oh. It's really different. Like because it looks like, yeah, maybe the process is different.
and it has cardamom in it. So it smells.
So yeah, this is really different from black tea in Turkey because we have big leaf.
Yeah. We have like big leaves. Yeah, I got that from there.
Yeah. Yeah. I will cook for my mom. <laughs> Thank you so much.
Yeah, I know the Turkish love their leaves
Yeah. So by the way, yeah, you have been in Istanbul and Antalya.
and Antalya.
Yeah. <laughs> What is your thoughts about it? <laughs>
It's a beautiful town. I loved Istanbul. The old town is beautiful.
Yeah.
It has so much history in it.
Yeah.
Antalya is more of a modern city, but you get that, yeah, you can get beaches anywhere.
The sea. Yeah.
But I like the Side part of Antalya. That's again like the ancient part of the town.
Uh-huh.
I like that.
Yeah.
Whatever ancient monuments you had <laughs> back in the day.
<laughs> Yeah. Yeah, Pierre, where is Pierre? You see this, the men are always <laughs> running away. <laughs> Vallahi ikimiz beraber yapacaktık güya.
Okay, he's on the phone.
Daha ikinci saniyeden kaçtı. He's run away from the second minute.
He's on the phone.
<laughs>
<laughs> Let me pick it up now. You have.
Huh?
It's paining, right? Your shoulder.
Yeah, a bit. <laughs>
चिल्ले फूके वो अपने साथ ही है।
Okay, so lots of onions and capsicum.
ये है रात को बैठ के चिल करके थोड़ा ऐसे जैसे अपने क्या।
Yeah.
He must be in Goa, I believe.
We'll be back. Well, I'll be on my way to Goa, so I'll see you in Goa then.
Yeah!
Yeah?
Wow!
What's
So you see?
They're also going to Goa.
happening? <laughs>
<laughs> See, another trip planned.
Ah, nice.
That's cool.
So you'll be going to Northeast first.
North, northeast, and then all the way down.
Goa.
Yeah.
You can catch a flight for a couple of days and can visit us there.
<laughs> Yeah, I hope. Is when you said?
You plan to come back December, okay.
Probably in November
Because over here,
Ah, like I will come
sometime.
really, really
back in next year.
New Year's Eve?
Next year.
I mean, Christmas, you guys don't really.
After Christmas, yeah.
This is.
It's a surprise. <laughs>
Oh.
And maybe if I'm fortunate. आप लोग मेरे साथ transparent रहते हो हर चीज़ में, मैं आपको सब चीज़ें साफ साफ बता देता हूँ।
आप सीधा बोलना कि भाई इसको बकचोदी नहीं करनी इसलिए तुम्हें दे रहा है।
Okay. Is there any news from? Öyle bir şevkle giriştik ki yemeğe.
I have a little bit, yeah. Thank you.
Girerkenki kısmı çekmeyi unuttum. Şöyle vallahi bitirdik 4 kişi. Bayağı da yapmıştım.
Thank you.
Is that it?
Yeah, I mean, you have for yourself as well.
No, I am done.
Menemenimiz var. Patates kızartmıştık.
You done?
Ekmekleri kızarttık. That I was telling you, it's a good breakfast for me. <laughs> What do you think?
It's wonderful, delicious.
Wonderful? You like it?
Yeah.
I loved it.
<laughs> Yeah, it's good.
I'll definitely make this again.
Really?
Yeah.
Wow! <laughs> It's made me happy. <laughs>
Say you need more bread? Spicy?
Oh, good. Don't worry, I'm just gonna steal hers.
Okay. He's smashing his food.
Ah, as usual.
He cannot even talk. <laughs> Bugün böyle güzel bir gün olarak kapatıyoruz. Muhtemelen bugün biz yola çıkacağız. Tekrardan yola devam edeceğiz Mandi'ye doğru. Böyle kısa küçük tatlı bir Manali videosu olsun istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. <laughs> Thank you so much. By the way, yeah, thank you so much for having us.
Having us.
Yeah.
Thank you so much for making us such a delicious breakfast.
Yeah, of course, of course. <laughs>
Brunch.
Brunch.
It's our pleasure.
Yeah.
<laughs> Okay.